Ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Yenge direkt şey diyor. Niye içmiyorsun? Dur ulan.
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Kasap Necat. 11 senedir yanındayım jiletin. Bak sağına. O benim. Ama diyor sanki artık jilet yok. Kaldır lan mabadını o zaman. Burası artık benim.
Ya, gel kardeş ya. Madem koltuğu istiyorsun, koltuk senin olsun ya. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem. Agop abi beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem. Agop ocak senin. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi ama parayı da bir tuhaf dağıtırdı. Ne varsa elinde gene döner dolaşır, onun elinde kalırdı. Benim kalmaz. Bizde para Masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Jilet abim silahını adamına taşıtırdı. Ben silahımı saklamam. Abim bu masaya şöyle fiyakalı ama biraz da yamuk otururdu. Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle yaslanırım bir geriye. Koltuk sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter.
Böyle iş olmaz lan. Böyle racon olmaz. Dayı mısın? Abi gel Allah aşkına. Gel şu kendini bilmeze bir şey söyle.
Biz burada işimizi sulhla hallederiz. Sulhu bozanın elini, fazla konuşanın dilini törpüleriz. Jilet kardeşimizi özleyeceğiz. Onunla anlaştığımızdan daha iyi senle anlaşacağız. Öp. Sen? Sen necisin? Ramiz, sepetle şunu. Bizden adam al. Şehir bebesi değil.
Ben defterlere bakıyorum. Bunlara bakıyordum da bu rakamlar
Ne?
eksik. Rakamlar eksik. İyidir rakamlarla aran. Burada bir iki oynamayla 1.20 pay 1.30 olur. Bize giren de size gelen de.
Peki 1,5 olur mu? Yani bana gelen. 1,5 olur mu?
Olur. Desem yalan olur. 2 ay olur. Sonra adam suçlamaya başlarız. Kim çaldı deriz, birinin başını yeriz. Ama rakamlar asla yanılmaz. 1.30 diyorlar.
Güzel gömlek. Yarın şurada oluver. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ne bir 30 çocuk ya. Sen daha o dosyaları açmadın bile.
Jilet o kadar zaten cukkalıyordur dedim. Sen de oturdun arkana yaslandın da Ramiz abi. Elin silahtaydı. Ne verdin?
Hayrola?
Konuşalım mı biraz Kenan Bey? Ben gidiyorum.
Nereye?
Bilmiyorum. Babamın sahilde küçük bir yeri var. Oraya giderim herhalde.
Benim yüzümden değil mi? Çok geldim üstünüze, ne kadar kabayım.
Kenan Bey, daha ince nasıl davranılır bir insana bilmiyorum. Bana evinizi açtınız. Gözümü açtınız. Ezel'in kim olduğunu öğrendim sayenizde. Katil olduğunu öğrendim.
Sandığımdan da iyi bir ev sahibiymişim. Ne güzel. Niye gidiyorsunuz o zaman?
Çünkü başka bir şey istiyorum artık. Normal bir yerde yaşamak istiyorum. Oğlum normal bir okula gitsin, normal arkadaşları olsun, normal bir evimiz, normal bir hayatımız, herkes gibi. Yani artık işinize yaramam Kenan Bey. Ama her şey için sağ olun.
Unutmayacağım sizi.
Unutacaksın. Çocuğunu alıp çıkacaksın şu kapıdan. Sonra ben senin odanı kilitleyeceğim. Belki 10 sene, 20 sene. Yine kimse açmayacak o kapıyı. Yıllardır aynı çatı altında uyuduğum tek insansın Eyşan. En başından beri. Bir çırpıda gördün içimi. Öyle iyi gördün ki. Buradan çıkar çıkmaz. O saniyede unutacaksın beni.
Ben
Yok sen değil. Ben öyle bir adamım. Uzaktan şahane, kibar, eğlenceli insan. Ama yakından oğlunu kaybedeli 2 gün olmuş. Hemen yarın yine oturacak sofraya. Yapayalnız. Görmüyor musun? Sana iyi yolculuklar Eyşan. Hamide Hanım ben çıkıyorum. Çocuklara söyle takip etsinler Eyşan.
Tabii Kenan Bey.